Evet, aslında olay çok basit. İlgi çekmek isteyen bir ergen arkadaş ve onun gölgesinden faydalanıp izleyici kasmak isteyen YouTuber'lar. Ama ben sizlere bu zebani vakalarını çok farklı bir pencereden anlatmak istiyorum. Tamam, ilk bakışta genç bir arkadaşın marjinal görünmek istemesi ve bu hezeyanın ülkenin gündemine düşmesi olarak izah edebiliriz ama emin olun bu olay bu kadar basit değil. Evet, biz de çocukken bazen ailemizin ilgisini çekmek için yalanlar söylerdik ama bu yalanlar hem çocuksu yalanlardı hem de pembe yalanlardı. Ama bu arkadaşların söyledikleri ve iddiaları o kadar korkunç ki toplumu derinden sarsacak kadar vahim bir tablo çıkıyor karşımıza. Düşünsenize, şeytana tapmak gibi korkunç bir iddiayla bu çocuklar ortaya çıkabiliyorlar ve hiçbir şekilde yüzleri dahi kızarmıyor. Toplumun geldiği hale bak. Şeytana tapmak, zebani olmak, İslam dinine yalan demek, Kur'an-ı Kerim'i inkar etmek. Bunlar bizim toplumumuzda akıldan bile geçirilemezken bugün birkaç takipçi kazanmak, belki biraz da para kazanmak için kullanılabilecek küçük yalanlar haline geldi. Sakın yanlış anlamayın, bir insanın ateist olması veya başka bir inanç sistemine mensup olmasından bahsetmiyorum. Bir insanın, bir gencin, hatta bir çocuğun bu tür değerleri kişisel bazı çıkarları için kullanması ve milyarlarca Müslümanın kutsalı olan İslam dininden ve onun kutsal kitabından yalan diye bahsetmesi bence korkunç bir olay. Yani şu olayı şöyle etraflıca bir ele aldığımızda İsveç'te Kur'an yakılmasından çok da farklı bir olay değil aslında. Bu arkadaşımızla ilgili de görüşlerim, yani istediği şeye inanabilir ama İslam dininden veya herhangi bir dinden veya inanç sisteminden yalan diye bahsetmesi ve açıkça hakaret etmesi bence kabul edilebilecek bir şey değil. Eğer buna lisanı münasiple dur demezsek emin olun birkaç yıl sonra İsveç'te olduğu gibi Türkiye'de de Kur'an yakma eylemleri olması kaçınılamaz bir gerçek haline gelir. Bu arkadaşlara kesinlikle kızmıyor ve sinirlenmiyorum. Hiçbir konuda olgunlaşmış fikirleri olmayan cahil insanlar olduklarını düşünüyorum ama iş manevi değerlerimiz ve dini inançlarımıza gelince bu konular hakkında herkesin haddini ve çizgisini bilmesi gerek. Özellikle bu tür küçük kardeşlerimizin, yani kardeşimiz derken de din kardeşim değil, vatandaşımız diye kendisinden bahsedeyim. Zira çizgilerimizi koruyamaz ve birbirimize olan saygımızı kaybedersek hayvanlardan ne farkımız kalır? İnançlar insanların en önemli değerleridir. Bu inanç dini, siyasi, ahlaki veya felsefi olabilir. Katılmak veya katılmamak size kalmış ama saygı duymak zorundasınız. Kişisel hiçbir çıkar birinin bir başkasının dinine hakaret etme hakkını vermez. Bu Arkadaşlara da tavsiyem, ilgi görmek için insanların inançlarını kullanmanıza gerek yok. Zaten ülkemizde vatandaşlarımızın inançlarını, manevi değerlerini istismar eden birçok sülük var. Bu şekilde emin olun sadece bir ucube olarak kısa süreliğine ilgi görür, çiğnenir ve tükürülürsünüz. Ve dönüp bu yıllarınıza baktığınızda sadece pişman olursunuz. Ya da ölünceye kadar bir ucube olarak yaşar, o şekilde de ölürsünüz. Emin olun insanlar size baktığında bunları düşünüyor ama ben bu arkadaşların ya insanlar hakkında ne düşünüyordan ziyade ne kadar takipçim arttı, ne kadar daha ilgi gördüm, ne kadar daha cebime para girdi, daha çok bunlarla ilgilendiklerini düşünüyorum ama emin olun bu şekilde para da kazanabileceklerini düşünmüyorum. Ayrıca emin olun sadece bu dünyanızı değil ahiretinizi de yakarsınız. Şu an çok bilmiş egonuzla küçümsediğiniz İslam dinini acaba ne kadar araştırdınız da hakkında konuşuyorsunuz? O da ayrı bir mesele. Gerçi hangi konu hakkında konuşan o konuya vakıf ki ülkemizde, o da bambaşka kanayan bir yara. Ama siz yapmayın derim, tamam mı küçük kardeşlerim? Ya konu aslında çok da uzatılacak bir konu da değil. Ülkemizde bunlar ilk defa olmuyor. Daha önce Popstar yarışmalarında biz bu tipleri görüyorduk. Müzikle, sanatla dalga geçerek kendilerini gündeme getiriyorlardı. Bugün de artık dinimiz, dini hassasiyetler kullanılarak insanlar takipçi kazanmaya ve bunun karşılığında da maddi gelir elde etmeye çalışıyorlar. Bu çok açık bir şekilde yozlaşmadır. Başka da bir şey söylemeye gerek yok. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ben Abdullah Güllü. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.